Selam arkadaşlar. Bugün Puzzle'da Toggl Life'da tam şu gördüğünüz evde çok güzel bir gizem göstereceğim. İlk başta en üst kattan. Arkadaşlar sizde de bu ev varsa yapabilirsiniz. Bu evin gizemleri çok güzel arkadaşlar. Bakın en başta tam şuraya tıklıyorsunuz. Bakın böyle bir şey düşüyor. Bunu tutamıyorsunuz ne yazık ki. Hatta tutmayı deniyorum, tutamıyorum arkadaşlar. Bu ilk gizemimiz. İkinci gizemimiz şurada başlıyor. Ay yanlış yere girdim. Arkadaşlar ikinci gizemimiz şurada başlıyor. Hemen gösteriyorum. Bu dünyadaki şeyler arkadaşlar gayet güzel şeyler. Hemen mesela nerede arkadaşlar? Arıyorum. Arkadaşlar bakıyorum. Var mı? Hemen arıyorum, arıyorum. Ha, koltuklar bölümünde var arkadaşlar. Bu koltuk özel bir koltuk. Bakın arkadaşlar bunun ışıkları yanıyor. Bu birinci özel koltuk arkadaşlar. İkinci şuradaydı sanırım. Arıyorum. Arıyorum. Evet şu arkadaşlar. Bunun da çok özel bir yanı var. Buna tıkladığınızda böyle oluyor. Bence çok güzel. Hemen mesela bir tane içecek alalım arkadaşlar şöyle. Bundaki içecekleri de koyabiliyorsunuz diye biliyorum. Bakalım. Ben bu gizemi ilk sizlerle bulduğumda hemen ilk sizlerle paylaşmaya baktım. Evet koyuyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Böyle kapanıp açılabiliyor. Aynı şekilde şu boş odadan devam edeceğim. Bu odayı daha yerleştirmedim. Aynı şekilde şu masada var mıydı? Yoktu sanırım. Şuna bakacağım. Burada yoktu. Buzdolaplarında yoktu. Arkadaşlar bu gizem böyle. Bence birçok arkadaşımız kullanabileceğini düşünüyorum ben. Bu evi ben çok beğendim. En sevdiğim evlerden biri oldu. Hatta şöyle size gösterirken şöyle güzel de bir şekilde evimi yerleştirmek isterim. Şöyle sizlerle. Arkadaşlar burası eğlence yeri gibi bir şey yapacağım. Buna karar verdim. Şunu koyalım. Evet. Devam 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 devam. Go let's go. Evet arkadaşlar şunu koyacağım buraya da. Evet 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 hadi. Ne koyalım? Evet arkadaşlar devam ediyorum. Şunu koyalım. Taktiravalli.
Evet, şimdi şuna taktıravel değil mi bu? Yoksa bu pet taktıravellisi doğru. Ama burada petim yok. Arkadaşlar o minik şey çok tatlı bence. Size de göstermek istiyorum. Arkadaşlar tutamıyorum. Neden ya? Çok tatlı. Ama arkadaşlar bu videoyu sonunuza kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü izleyen arkadaşlarımız şanslı olacak bu eve sahiplerse. Şunu da koyayım da ben. Şu ikisini. Arkadaşlar böyle. Ve hepsi bu arada 3. katta olabiliyor arkadaşlar. Bence en güzel gizemlerden biri bu arkadaşlar. Yani bu masanın böyle olabilmesi gayet güzel bence. İkinci en güzel gizemimiz de bu. Bu çok tatlı. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom böylece bitmiş oldu. Hoşçakalın, sizleri çok seviyorum.